Evet, 3 Ocak 2024 günü. Bugün Milli Savunma Üniversitesi'nin başvuruları başladı. 3 Ocak'la 30 Ocak 2024 tarihleri arasında Milli Savunma Üniversitesi'ne başvuru yapmak isteyen adaylar başvurularını yapabilecekler. Eğer bu tarihlerde olur da başvuramazsanız endişelenmeyin. Geç başvuru tarihi 7 Şubat 2024 tarihi. O gün içinde yapacağınız başvuruda başvurunuzu kabul ediyorlar. Tabii ki biliyorsunuz ki ÖSYM geç başvurularında sınav ücretlerini yarı fiyatına yükseltiyor. Dolayısıyla burada böyle bir farklılık olacak. Onu bilerek buna göre notlarınızı alın. Sınav ne zaman yapılacak peki? Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı <clears throat> 3 Mart 2024 tarihinde yapılacak. Sonuçlar ise 28 Mart 2024 tarihinde açıklanacaktır. Peki Milli Savunma Üniversitesi dediğimiz nedir, ne değildir? İsterseniz biraz buna bakalım. Milli Savunma Üniversitesi 5 ayrı şehirde bulunur. 3 Harp Okulu'nda lisans, 4 Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda da ön lisans şeklinde eğitim ve öğretim veren bir kurumdur bu. Harp okullarında bir bölüm kazanan adayımız bir yıl boyunca yabancı diller yüksek okulu olan Kuleli yerleşkesinde bir hazırlık eğitimi görmektedir. Bunun içerisinde de farklı bölümler yer almaktadır. Mesela Kara Harp Okulu Çankaya Ankara'da yer almaktadır. Tabi bu Harp Okulu'ysa önce bir yıl hazırlık görüyorsunuz Kuleli yerleşkesinde. Bu kesin. Ondan sonra nerede olacaksınız ona bakacağız. Şimdi Kara Harp Okulu var. Ondan sonra işte Deniz Harp Okulu var. İşte Hava Harp Okulu var. Bunlar arasında farklı bölümler var. Şimdi Kara Harp Okulu'na sayısaldan, eşit ağırlıktan ve sözel bölümlerden adaylar başvurabiliyorlar. Sayısalda bilgisayar mühendisi, elektrik ve haberleşme mühendisi, endüstri ve sistem mühendisi, inşaat ve makine mühendisi bölümleri var Kara Harp Okulu'nda. Eşit ağırlıkta savunma yönetimi ve uluslararası ilişkiler bölümü var. Yine tarihte de sözel bölümü var Kara Harp Okulu'na başvurmak isterseniz. Deniz Harp Okulu'nda bu Tuzla veya Heybeliada, yani ikisi de İstanbul'da Deniz Harp Okulu Tuzla veya Heybeliada'da. Burada sadece sayısal puanlarla alım yapıyor. Buna dikkat edin. Az önce Harp Okulu'nda eşit ağırlık ve sözelden az da olsa alım varken burada sadece sayısal puanla alım yapıyor. Makine mühendisi, endüstri mühendisi, bilgisayar mühendisi, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisi, elektrik, elektronik mühendisi ve uluslararası ilişkiler bölümünden alım yapıyor. Hava Harp Okulu da yine İstanbul Yeşilyurt'ta yer almakta. Elektronik mühendisi, endüstri mühendisi, bilgisayar mühendisi, havacılık ve uzay mühendisi bölümleri yer almaktadır. Yine burası da aynı Deniz Harp Okulu gibi sadece sayısaldan alım yapmaktadır. Bir de burada Astsubay Meslek Yüksekokulları var. Tıpkı bizim lisans ve meslek yüksekokulu gibi, yani fakülte ve meslek yüksekokulları gibi. Az önceki saydığımız Hava Harp Okulları lisans düzeyinde eğitim verirken şimdi bahsedeceğim Astsubay Meslek Yüksekokulları ise ön lisans düzeyinde eğitim vermektedir.
Şimdi Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu 6 Eylül Balıkesir'de yer almaktadır. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu Milli Savunma Üniversitesi genel puan türüyle aday öğrenciler seçim aşamalarında çağrılıyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Şimdiki gireceğiniz sınav sizin bir aday öğrenci olarak çağrılmanızda destek oluyor. Ancak siz bu puanlarla yerleşemiyorsunuz. Aday değerlendirme puanları için ise yani siz çağrıya geldiniz, çağrı sonuçları yapıldı. Burada sizin aday değerlendirme puanlarınız olacak. Bu da TYT puan türünü baz alarak alınır. Çünkü unutmayın ki Astsubay Meslek Yüksekokulları 2 yıllık ön lisans düzeyinde olduğu için sizin TYT puan türünüzü baz alır. Peki bu Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda Balıkesir 6 Eylül'de olan bu okulda hangi bölümler var? İşletme yönetimi, bilgisayar teknolojisi, elektrik, elektronik ve haber teknolojisi, otomotiv teknolojisi, mekatronik teknolojisi, uçak teknolojisi, yapı tesisat teknolojisi, inşaat teknolojisi ve savunma hizmetleri olarak yer almaktadır. Burada şunu tekrar edeyim çünkü diğer Astsubay Meslek Yüksekokullarında da böyle. Milli Savunma Üniversitesi genel puan türüyle aday öğrenciler seçim aşamasında çağrılır. Yani siz Milli Savunma Üniversitesi'ne girdiniz, puan aldınız, tamam ben yerleşiyorum diye düşünmeyin. Sizin oradan aldığınız puan sizin çağrılmanız için bir ön aşama. Daha sonra sizin eğer Kara Harp Okulu ya da Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu, Deniz Astsubay ya da Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'na girmek istiyorsanız aynı anda sizin aday değerlendirme puanlarınızın oluşabilmesi için TYT puanınız lazım. Dolayısıyla bu sınava girip bir ön aşamaya geçeceksiniz. Sonrasında TYT'ye ya da harp okulları istiyorsanız AYT'ye de başvurup aday değerlendirme puanlarınızı oluşturmanız gerekiyor. Peki bu Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu, bu da Yalova'nın Altınova ilçesinde yer alan bir yerleşke. Burada da hangi bölümler var? Deniz Ulaştırma ve İşletme, Elektrik Teknolojisi, Uçak Teknolojisi, İşletme Yönetimi, Gemi Makine İşletmeleri, Elektrik, Bilgisayar Programcılığı, Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı puanı bölümleri yer almaktadır. Burada son olarak Hava Astsubay Meslek Yüksekokullarına değinelim. Bir de özel spesifik bir alan var. Ondan bahsedeceğiz. Yine bu Gaziemir İzmir'de, İzmir'in Gaziemir ilçesinde yer alan Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'da aynı mantıkla işliyor. Yine Milli Savunma Üniversitesi puan türü sizin aday öğrenciler arasında seçim aşamasında etkilerken aday değerlendirme puanınız yine TYT puan türünü baz alır. Peki bu Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda hangi bölümler var? Uçak Teknolojisi Mekanik Dalı, Uçak Teknolojisi Aviyonik Dalı, Hava Trafik Kontrol, Elektronik Haberleşme, Elektrik, Bilgisayar Programcılığı, İnşaat Teknolojisi, Otomotiv, Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı, Lojistik, Güvenlik ve Koruma ve Mekatronik bölümü.
Bunlar hava astsubay, deniz astsubay veya kara astsubay meslek yüksekokullarının aldığı bölümler. Zaten arkadaşlar dikkat edin, burası hep askeriyenin bu alanlarda ihtiyaç duyduğu aslında personelin yetişmesi içindir. Yani askeriye bu ihtiyaçlarını dışarıdan personellerle karşılayabileceği gibi kendi içerisinde de yetiştirebilir. Yani siz bu bölümleri okuduktan sonra herhangi bir bölümden lisans mezunu ve bir subay olarak mezun olabilir. Aynı şekilde herhangi bir ön lisans bölümünden ön lisans diplomasıyla mezun olurken aynı zamanda astsubay unvanıyla mezun olabiliyorsunuz. Burada spesifik bir alan dediğim şey ise Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu. Ankara'nın Çankaya ilçesinde iki bölüm var burada. Üflemeli ve vurmalı çalgılar ve çalgı bakım onarım bölümü var. Burada da dediğimiz gibi az önce bahsettiğimiz kriter yine bu bando bölümünde de geçerliliğini koruyor. Milli Savunma Üniversitesi puanı sizi aday olarak çağrılmanız için bir ön aşama olarak yer alırken TYT puanınız sizin buraya girişinizde etkili oluyor. Şimdi burada tercih işlemleri nasıl yapıyoruz? Başvuruların başladığını söyledik. Bugün itibariyle 3 Ocak itibariyle başvurular başladı. Personeltemin.msb.gov.tr adresinden başvuru yapabiliyoruz. Nisan-Mayıs arasında, yani tercih için başvuru derken tercihlerimizi personeltemin.msb.gov.tr'de Nisan-Mayıs ayları arasında yapacağız. Çağrı ise Haziran ayında yayınlanacak. Çağrı dediğimiz nedir? İşte şu kişiler gelebilir gibi duyuru yapılacak. Burada dediğimiz gibi MSÜ sadece yeterli değil, YKS'den de yani ösym.gov.tr adresinden bunu takip edebilirsiniz. ÖSYM'nin yaptığı YKS'den de bazı puanları almanız gerekiyor. Bunun için de TYT ve AYT'ye girmeniz lazım. 8-9 Haziran 2024 tarihlerinde yapılacak bu sınav da sizin için önemli. Çünkü dediğimiz gibi çağrılma aşamasında Milli Savunma Üniversitesi yeterliyken aday değerlendirme puanınız için YKS ya da bölümüne göre TYT puanı istemektedir. Mülakatlar Haziran-Ağustos döneminde yapılacak bu tercih işi için. Fiziki yeterlilik sınavı yine Haziran ve Ağustos döneminde. Psikomotor testler ki bu hava harp okulları için öncelikle el kol göz koordinasyonu için Haziran-Temmuz ayı içinde yapılıyor. Bando ile ilgili müzik yeteneği için Haziran-Ağustos ayında yapılacak ve sağlık muayenesi sizin tercih aşamanızda dikkat edeceğiniz hususlar. Dediğimiz gibi personel temin adresinden bakıyorsunuz. YKS için ösym.gov'u takip ediyorsunuz ve aşamalar sıralı bir şekilde ilerliyor. Yerleştirme işlemleri nasıl yapılıyor? Milli Savunma Üniversitesi'nin kendi bir web sayfası var.
Tr. Burada YKS sonuçlarının açıklanması ve aday değerlenme puanınızın belirlenmesi itibariyle yerleştirme işlemleri başlayacaktır. Burada MSÜ sınavı daha önce dediğimiz gibi seçim aşamalarına katılmaya hak kazanırsınız. Yani MSÜ'ye girmeyen bir kişi bu seçim aşamalarına başvuru hakkı kazanamaz. Bunun için burası önemli. Dolayısıyla bu sınavda ÖSYM tarafından 81 ilde yapılır. Eğer siz de Milli Savunma Üniversitesi'ne girmek istiyorsanız bu sınava mutlaka başvurmanız gerekiyor. Başvurular bugün itibariyle başladı. Daha önce dediğim gibi 30 Ocak'ta son bulacak. Eğer olur da kaçırırsanız 7 Şubat'ı mutlaka not alın, kaçırmayın. Aksi takdirde çağrılamazsınız. Başvuru kriterleri nedir? Bakın, TC vatandaşı olmak, gün ve aya bakılmaksızın harp okulları için en fazla 20 yaşında olmanız ki bu da 2004 yılı ve sonrası doğumlular için. Astsubay Meslek Yüksekokulu için ise en fazla 21 yaş ki bu da 2020, 2003 yılı ve sonrası doğumu olması gerekiyor. Yine herhangi bir ortaöğretim kurumundan 2022 ve 2023 yılında mezun olmuş veya 2024 yılı MSÜ yerleştirme işlemlerinin son tarihine kadarki süreçte mezun olacaklar. Hani bazen bir dersten okul uzayan arkadaşlarımız oluyor ya da birkaç dersten okul uzayan oluyor. Onlar için mezuniyet hakkı tanınan bazı sınavlar oluyor. Açık lisede dahil olmak üzere o tür kişiler için de hani son yerleştirme yani işlemin tarihi bitene kadar size bu hakkı veriyor. Yerleştirme işleminin son tarihi bitene kadar mezun olabilecek durumdaysanız bu işlemleri yapabilirsiniz diyor. Bu yıl ilk defa 2006 doğumlu öğrencilerin başvurması gerçekleşecek. Bunu da duyurdu Milli Savunma Üniversitesi'nin kılavuzu. Eğitim hayatına erken başlayıp da bu yıl mezun olacak 2007 doğumlu öğrenciler de bu yıl için başvuru yapabiliyorlar. Bazen işte doğum yılı erken oluyor ama okula başlamaları biraz gecikebiliyor. Bu tür öğrenciler için de bir kolaylık sağlanmış. Aday öğrencilerimiz en fazla 3 defa sınava girme hakları vardır. 3 defadan fazla olan adaylarımız sınava giremiyorlar. Şimdi burada önemli bir soru şu. Çifte vatandaş olanlar var. Bunlar Milli Savunma Üniversitesi'ne girebiliyorlar mı? Evet, Milli Savunma Üniversitesi'ne öğrenci olabilirler. Ancak bu kişiler mezuniyetinden önce, yani okuldan mezun olmadan önce TC haricindeki diğer vatandaşlığından vazgeçmek zorunda. Eğer bu şartı sağlarsa okulu bitirdikten sonra personel olarak da devam edebilmekte. Yani çifte vatandaşsanız bu sınava girip MSÜ öğrencisi olabiliyorsunuz. Ancak mezun olmadan önce diğer vatandaşlığınızdan vazgeçmezseniz personel olma hakkı kazanamıyorsunuz. Yine burada dikkat edeceğimiz bir diğer husus, açık lise dahil olmak üzere tüm liselerden mezun olan adaylar Milli Savunma Üniversitesi için başvuru yapabilirler. Burada bir sıkıntımız yok.
Herkes dahil. O yüzden az önce söyledik. Hani tercihin son gününe kadar mezun olma durumu olmasının en büyük sebebi açık liseler. Açık liseler çünkü bazen okul uzadığı zaman belli bir tarihe kadar mezun olması için öğrencinin kolaylık sağlayabiliyor bunun için. Şimdi harp okullarında kadın ve erkekler başvurabiliyorlar. Ancak astsubay meslek yüksek okullarına yalnızca erkekler başvuruyor. Dikkat edin, bakın gözünüzden kaçabilir, bu önemli bir kriter. Eğer kadınsanız harp okullarına başvurabiliyorsunuz erkekler gibi. Astsubay meslek yüksek okuluna başvuramıyorsunuz. Buna dikkat edin, hakkınız yanmasın. Şehit ve gazi çocukları biliyorsunuz ki ÖSYM şehit ve gazi çocuklarından sınav ücretleri almıyor. Bu sınav için de almayacak. Ayrıca bunlar için seçim, çağrı ve yerleştirme aşamalarında ekstra bir kontenjan ayrılıyor şehit ve gazi çocukları için. Hem çağrı hem sınav hem de aynı zamanda yerleştirme işlemleri için ekstra kontenjanımız açılacak. Milli Savunma Üniversitesi biliyorsunuz ki ÖSYM'nin yaptığı YKS'de TYT'ye çok benzer bir sınav yapıyor. Orada da yine belli dersler oluyor. Mesela Türkçeden 40 soru soracaklar. Sosyal bilgiler kendi içinde 4 derse ayrılıyor. Tarih, coğrafya, felsefe ve din, din tire felsefe diye geçiyor. Burada her bir alanda 5'er soru oluyor. Yani toplamda 20 sorudan oluşan bir sosyal bilimler sınavı olacak. Temel matematikte yine 40 soru gelecek. Fen bilimleri de yine sosyal bilimler gibi kendi arasında 3'e ayrılıyor. Fizik ve kimyadan 7 soru, biyolojiden 6 soru. Toplamda 120 sorunun olduğu bir sınav olacak Milli Savunma Üniversitesi. Puan türleri de ağırlıklarına göre değişiyor. Peki nasıl değişiyor onu söyleyelim. Mesela siz Milli Savunma Üniversitesi'ne sayısaldan hatırlarsanız ne demiştik? Deniz ve Hava Harp Okulları sadece sayısaldan öğrenci alıyor. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız, sayısaldan tercih yapmayı düşünüyorsanız Türkçe sizin için %25 etkili, matematik %35 etkili, fen %30 etkili, sosyal bilimler %10 etkili. Yani sayısal düşünüyorsanız sosyalden daha çok işte matematik ve fene odaklanmanız gerekiyor. Onlardan bir tık az Türkçe'ye odaklanmanız gerekiyor. Çünkü bunlar size oran olarak daha fazla değer getiriyor. Eşit ağırlıktan sınava gireceğim diyorsanız Türkçe %35, matematik %35 yani denk olarak hesaplanıyor. Fen bilimleri %10, sosyal bilimler %20. Bakın eşit ağırlıkla sosyal bilimler bir tık daha önde. Yine sözelden bir puan alacağım diyorsanız hatırlarsanız Kara Harp Okulu'nda tarih bölümü vardı. Sözelden alabiliyor. Burada Türkçe %35, matematik %20, fen bilimleri %10, sosyal bilimleri ise %35 oluyor. Eğer tarih bölümünü ben Milli Savunma Üniversitesi'nde okuyacağım diyorsanız, sözelden tercih yapacağım diyorsanız sosyale ve Türkçe'ye daha çok ağırlık vermeniz gerekecek.
Bir de genel biliyorsunuz dediğimiz o özellikle astsubaylarda geçerli olan işte genel puan hesaplaması var. Bu da şöyle: Türkçe matematik %33, fen ve sosyal ise %17 şeklinde etkileyecektir. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Aday öğrenciler harp okullarına girişlerde TYT ve AYT'ye girmek zorunda. Astsubay meslek yüksekokullarına gireceklerse sadece TYT'ye girmeleri gerekiyor. Ama bu puanların olması lazım. Eğer siz harp okulları düşünüyorsanız TYT ve AYT tıpkı bizim herhangi bir lisans bölümünü tercih ettiğimiz gibi Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu düşünüyorsanız da TYT puanınız olması gerekiyor. YKS başvuruları yapmayan adaylar MSÜ okul tercih işlemini yapamazlar. Ne dedik? MSÜ puanı sizin için bir ön aşamadır. Çağrı için işte sizler bu puanı aldınız, sizler çağrıya gelebilirsiniz anlamında çağrı için yayınlanacaktır. Ancak yerleşme işleminiz için harp okulları ise TYT AYT, Astsubay Meslek Yüksekokulları ise sadece TYT puanınızın olması gerekiyor. Aksi takdirde yerleşme işleminiz yapılamaz. Sadece çağrıya çıktığında gidebilirsiniz. Tercihlerinde Nisan-Mayıs dönemleri arasında daha önce dediğimiz gibi personeltemin.msb.gov.tr'den yapabiliyorsunuz. Şimdi burada çok hızlı bir şekilde şundan da bahsedeceğim size. Harp okullarında biliyorsunuz ki Kara Harp Okullarında sayısal eşit ağırlık ve sözel, Deniz Harp Okulları ve Hava Harp Okulları sayısal bölümlerden alıyor. Astsubay Meslek Yüksekokulu'da Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu, Deniz Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu, Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu olabiliyor. Tercih sırasında siz bunlar arasında farklılık yapabiliyorsunuz. Yani işte tercihlerinizin öncelikleri bunlara göre değişebilir. Ama tercih işlemleriniz aday değerlendirme puanına göre yapılacak ve orada işte alanınıza göre TYT, alanınıza göre TYT, AYT etkileyecektir. Burada bakın ne diyor? Mesela aday değerlendirme puanı nasıl hesaplanır? Yani sizin yerleşmeniz için. Harp okullarında 2004 yılı, 2024 yılı YKS'de AYT puanı artı fizik yeterlilik puanı artı mülakat istiyor. Eğer harp okullarına girecekseniz 2024 AYT puanınız olacak, fizik yeterlilik testinizin puanı olacak ve mülakata girmiş olacaksınız. Eğer siz Astsubay Meslek Yüksekokullarına girecekseniz 2024 yılında YKS'de TYT'ye girmiş olmanız ve bunun puanı elinizde olması gerekiyor. Fizik yeterlilik testi ve mülakata girmiş olmanız gerekiyor. Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu ise yine 2024 yılında YKS'de TYT, Fizik yeterlilik testi, mülakat ve ekstra müzik yeteneğinizi ölçecek bir sınav yapılacak. Bunun puanlarıyla aday değerlendirme puanınız oluyor. Bakın sadece Milli Savunma Üniversitesi yetmiyor. Buna dikkat edin. Aday değerlendirmede TYT, AYT alanınıza göre değişirken aynı zamanda fizik yeterlilik, mülakat ve bando için ekstra müzik sınavınızı ölçüyor. Fizik yeterlilikten kastettiğimiz ne? 400 metre koşu, şınav ve mekikten oluşan bir yeterlilik sınavıdır. Buna katılacaksınız yine. Öğrenci seçim aşamaları <clears throat> 2024 YKS oturumlarından hemen sonra, yani oturumlarınız gerçekleştikten sonra Ankara Çankaya'da bulunan Kara Harp Okulları'nda yapılacaktır bu. Yine Harp Okulları ve Astsubay Meslek Yüksekokulları'yla Bando Astsubay Meslek Yüksekokullarına başvuruda yapmanız gereken bazı şeyler var. Burada sizden istedikleri sırayla şöyle arkadaşlar. Evrak kontrolünü eksiksiz gelmeniz lazım. Sizi çağırdılar. Siz o gün oraya giderken eksik bir evrağınız varsa iptal olur. Evrakta ne istiyorlar? Sınav çağrı belgesi, nüfus cüzdanı, sağlık raporu ve adli sicil kaydınızı hazırlayıp gitmeniz gerekiyor. Bir tanesi bile eksik olursa iptal oluyor. Fizik değerlendirme, boy kilo kontrolleri. Boy için hava harp okulları hariç, buna dikkat edin. Boy için erkekler en az 165 santim 210 santim arasında olacak. Yani en az 165, en fazla 210 santim arasında olmanız gerekiyor. Kadınlarda yine en az 160 ile 200 santim arasında olması gerekiyor bu başvuruyu yapabilmeniz için. Hava harp okullarında ise erkek ve kadın fark etmeden 165 ile 190 santim arasında olmanız yeterlidir başvuru işlemleri için. Bakın buna dikkat edin, bu sıralama önemli. Evrak kontrolü, fizik değerlendirme, boy kilo. Onda da eğer siz hava harp okullarına başvuracaksanız erkek veya kadın fark etmiyor. 165 ile 190 santim. Bunun dışındakiler için erkekler 165'e 210, kadınlar ise 165'e 200 santim arasında yer alması gerekiyor. Yine bunun devamını söylüyorum. Kişilik değerlendirme testi. Bu bir nevi bir anket şeklinde yapılıyor ve bir ön veri hazırlamak için yapılıyor. Fizik yeterlilik testi az önce bahsetmiştim. Mekik, şınav ve 400 metre koşu için geçerliydi. Burada puan türleri var. Mesela erkeklerde şınav 1 puan 12 şınava, 25 puan ise 34 şınava denk geliyor. Kadınlarda ise 1 puan 4 şınava, 25 puan ise 16 şınava denk geliyor. Yüzdeler ise %25 etkiliyor. Mekik'te 1 puan erkeklerde 20 iken 25 puan ise 52. Kadınlarda ise mekikte 1 puan 15 tane mekik çekmeniz gerekirken 25 puan için 42 tane mekik çekmeniz gerekiyor. Bunun da oranı %25 etkiliyor. 400 metre koşuda ise 1 puan erkeklerde 1.24, yani 1 dakika 24 saniye. 50 puan için ise 1 dakika ve altında tamamlamanız lazım 400 metre koşuyu.
Kadınlarda ise 1 puan 1 dakika 44 saniye, 50 puan ise 1 dakika 20 saniye ve altı olması gerekiyor. Bakın 400 metre koşu %50 etkiliyor. Önemli. Bir diğer sırasıyla bir diğer önemli olan psikomotor testi. Bu biliyorsunuz hava harp okulları için geçerli. El, göz, ayak koordinasyonuna bakıyor. Bilgisayar başında yapılıyor. Önemli bir sınav hava harp okulları için. Mülakat, yine sağlık muayenesi, bunları zaten bilirsiniz. Öğrenci seçme uçuşu ise yine hava harp okulları için yapılacak. ÖSU diye tarif edilen öğrenci seçme uçuşu kontenjanı için hava harp okulları adaylarının sağlık raporu alması gerekiyor. En son olarak da intibak eğitimi sizin harp okulları ve astsubay meslek yüksek okullarına başvuru aşamasında aşama aşama yapmanız gereken şeydir. Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu için sizden ne istiyorlar? Evrak kontrolü, fizik değerlendirme, boy kilo az önce bahsetmiştik. Kişilik değerlendirme testi, fizik yeterlilik testi, mülakat ve bunu burada diğerinden farklı olarak şöyle bir ayrıcalık var. Müzik yeteneği ve müzik bilgisi testi yapılıyor. Burada da solfej, çalgı ve dikteye bakıyorlar. Yani bu üçünün olduğu bir yeterlilik tespit şeyi yapacaklar. Sağlık muayenesi ve intibak eğitimi yine burada yer almaktadır. <clears throat> Şimdi sona doğru yaklaşırken burada bazı uyarılar var. Mesela birincisi şu arkadaşlar. Adaylar hem harp okulları hem de astsubay meslek yüksek okullarını tercih listelerine ekleyebilirler. Ancak kayıt işleminden sonra okullar arasında geçiş yapmak yok. Yani siz birinci sıraya harp okulu, ikinci sıraya işte Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu yazabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak bando geldiyse tekrar diğerine geçmek istiyorum diyemiyorsunuz. Öğrenci temin faaliyetlerinin seçim aşamalarına katılmak, bu aşamaların herhangi birisinde elenmek ya da ayrılmak diğer yükseköğretim kurullarına geçiş için bir engel değildir. Yani siz bu aşamalara gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Elendiniz ya da vazgeçtiniz, diğer üniversite kaydınızı yapabiliyorsunuz. Yani başvurmanıza bir engel yok. Hani biliyorsunuz sınava girdiğinizde OBP'niz kesiliyor ya. Bunun böyle bir kriteri yok. Bu aşamalardayken eğer olur da elenir ya da vazgeçerseniz diğer haklarınızı kullanabiliyorsunuz. Hem MSÜ'ye hem de diğer üniversitelere kayıt yaptırabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İşiniz garanti alsın diye yaptığınızı düşünün. Ama sonra ne olacak? Eğer siz MSÜ'de okumayı istiyorsanız size belirtilen tarihe kadar diğer yaptırdığınız üniversiteden kaydınızı silmeniz gerekiyor. Yani ikisine kayıt yaptırabilirsiniz. MSÜ'de okumayı düşünüyorsanız diğerinde size belirtilen tarihe kadar kaydınızı silmeniz gerekiyor.
Yine burada dikkat edin arkadaşlar, daha önce söylemiştim ama MSÜ'de harp okullarından mezun olan öğrenciler subay diplomasının yanında aynı zamanda lisans diplomasını alırken Astsubay Meslek Yüksekokullarına kayıt olan öğrenciler mezun olduklarında astsubay diplomasıyla birlikte ön lisans diplomasını da alırlar. Bu bizim için önemli. Milli Savunma Bakanlığı'nın adına Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde öğrenim görmek nasıl oluyor? Bu da bu MSÜ ile Sağlık Bilimleri Üniversitesi karışıyor. Arkadaşlar bu ikisi birbirlerinden ayrı. Biliyorsunuz MSÜ subay ve astsubay yetiştirmek üzerine askeri alanda ağırlıklı eğitim yaparken Sağlık Bilimleri Üniversitesi bu alanda, askeri alanda daha çok sağlık alanına yönelik hizmet veren bir üniversite. Dolayısıyla da SBÜ'de okumak için, yani Sağlık Bilimlerinde okumak için MSÜ sınavına girmenize gerek yok arkadaşlar. Normal bir üniversite tercihi yapar gibi TYT'de, YKS, AYT, YKS'de TYT ve AYT puanlarınız hesaplandıktan sonra tercih işlemlerini de yapabiliyorsunuz. Burada tıp programında okumak istiyorsanız ilk 50 binde, diş hekimliği için ilk 80 binde, eczacılık ise ilk 100 bin içerisinde olmanız gerekiyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde bu alanlarda okuyabilmeniz için. Burada dikkat edeceğimiz bir husus, SBÜ'de tercih yapan adaylar boy, kilo, yaş, mezuniyet gibi bilinen kriterlerden elenirse başvuruları sonlanır ve herhangi bir yükseköğretime başvuramaz. Yani size derse ki işte sallıyorum şu bölüm için işte 1.65 boy var. Siz 1.64 boyundasınız. Başvurdunuz ve sonra fark edildi. Bariz bilinen bir şeyden elendiğiniz için başka bir yükseköğretim kurumuna yerleşemiyorsunuz. O bu sene için. Ancak diyelim ki bu kriterleri sağladınız, başvurdunuz, gittiniz. Bilinmeyen bir sağlık sorununuz çıktı ya da sözlü mülakattan elendiğinizde o zaman ÖSYM'ye dilekçe vererek başka bir programa yerleşme talebinde bulunuyorsunuz ve sizi ÖSYM başka bir programa yerleştirebiliyor. Evet genç arkadaşlar, şu anda Milli Savunma Üniversitesi'nin başvurusu için hazırladığım video burada sonlanıyor. Yine bir sorunuz olursa bana ulaşın. Ben sizlerin sorularını cevaplamaya çalışırım. Bu dönem arasında biraz yoğunluktan dolayı azıcık ihmal etmiş olabilirim. Ama bundan sonraki süreçte yine aktif olarak sizlerle sorularınızı cevaplayarak devam edeceğim. Teşekkür ederim. Hakan Çakmak Hoca'yı takip etmekten vazgeçmeyin. Süreci birlikte götüreceğiz.